Biz yerimizi aldık.
Tamamdır. Benden haber bekleyin.
Ne haber?
Selam.
Ah be, bu gece her bir şeyler mi çok güzel olur ya?
Bakıyorum keyfin yerinde.
Bu ne şimdi, bilgisayarı niye alıyorsun ki?
Ne olur ne olmaz. Hayat devam ediyor sonuçta. Bakarsın iş için lazım olur.
Yani bu gerginlik biraz gevşe, rahat ol. Bak etrafa ışıltı saçıyorsun. Buyur.
Teşekkür ederim.
Sarp abi, Melek abla.
Canım, müthiş görünüyorsun.
Heyecanlıyım ya.
Sana bir sır vereyim mi? Heyecan iyidir.
Sarp abi de aynısını dedi.
Topuzu ne yapayım?
O oyun en sonunda gerek.
Ha, bırakıyorum o zaman şöyle.
Olur.
Ben de çantayı bırakayım bari de salonda elimde olmasın.
Olur, bırak.
Ne yapıyorsunuz siz? Hadi ama oyun başlayacak.
Ben o zaman 3 numaralı mevkide yerimi alayım.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Yo, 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 yo. Pireler berber iken, develer terler iken. Yo, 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 yo. Ben hanımın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Yo, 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 yo. Yaşarmış uzak bir köyde, nam salmış Keloğlan diye.
Yo, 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 yo. Benim adım Keloğlan, Keloğlan, Keleş olan, hayatı beleş olan. Yo, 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 yo.
Aşka lazım iki kişi. Biri kel olmalı mutlak, diğeri ise güzel bir kişi. Keloğlan o kalabalığın içinden geçip saraya girmeye başardığında uzaktan padişahın kızını görmüş. Padişahın kızı o kadar güzelmiş ki görür görmez aşık olmuş. Padişahın kızı da Keloğlan'dan etkilenmiş. Bu durum padişahın dikkatinden kaçmamış.
Ah Keloğlan, vah keleş oğlan.
Bütün adaylar saraya geldikten sonra padişah yarışmayı anlatmadan önce kızının Keloğlan'dan hoşlandığını anlamış.
Kimmiş Keloğlan denen gafil, kızıma sevdalanan sefil. Tiz tutup getirin huzuruma. Bak gel. Kelciğim, niyeyse sevdim seni. Eğer yedi baş yılanı öldürüp huzuruma getirirsen kızımı veririm sana.
Ben şu kel başıma bir çare bulamadım paşam. Senin o yedi başlı yılanına ne yaparım?
Kızım, nesini sevdin sen bu kelin?
Gönlünü sevdim babacığım.
Sarayın tellahı ayağa kalkmış. Ülkenin dört bir yanından cesaretini ispatlamak için gelen damat adaylarına yarışmanın nasıl olacağını anlatmaya başlamış.
Buradan çıkıp güneşin doğduğu yöne dönüle. İki dağ,
Sonra.
Seninki şemsiyeyi açtı.
5 gün, 4 gece.
Girince açılıyormuş demek.
Hem de ne açılmak. Oteli de bastı bu. Sözde Akın Işık'ı da tutukladı. Baba çıldırdı.
Keloğlan ve diğer adaylar yola koyulmuşlar. İki dağ geçtiklerinde yola çıkanların yarısı açlıktan yolda pes etmiş. Bizim Keloğlan ormanda bulduğu yemişlerden aç kalmaktan kurtulmuş. Geriye kalanlar beş tepe geçtiklerinde ise adayların çoğu susuzluktan pes etmiş.
Akın Işık'ı tutuklamışlar. Akın Işık.
Keloğlan ise yapraklardaki su damlalarını içerek susuzluktan kurtulmuş. Geriye kalan birkaç kişiyle birlikte üç ova geçince mağaranın önüne gelmeye başarmışlar. Mağaraya girip yedi baş yılanı gördüklerinde ise geriye kalanlar korkudan bayılmış.
Hediyeni beğendin mi?
Keloğlan yanındaki kılıcını çıkarmış.
Çok güzel. Bayıldım.
Ve yedi baş yılanı bir süre boğuştuktan sonra öldürmeye başarmış. Yılanın yedi başını da yanına alıp sarayın önüne koymuş.